Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat, nasılsın?
Teşekkür ediyorum abi, sen nasılsın?
Eksik olmayayım ben de.
Öncelikle iyi ve keyifli yayınlar diliyorum. Hem sana hem de izleyicilerimize güzel keyifli yayınlar diliyorum. Umarım onlar için de yani faydalı yayın olur diyelim. Galatasaray'ı bizden takip etmiş olurlar diyelim. İstersen şöyle milli aradan bir alalım. Galatasaray milli araya keyifli güzel girdi aslında. Önemli bir farklı bir galibiyetle girdi. Milli ara sonrasında da Hatayspor'la oynayacak hafta içinde. Yani bununla böyle başlayalım. Sonrasında diğer detaylara geçeceğiz.
Şimdi bu milli aralar hep konuşulur. Acaba iyi mi gelir takımlara, kötü mü gelir? Hani bazı takımlar milli arayı ister. Bazıları ritim bulmuşken istemez. Çünkü o ara ritmi bozar. Mesela Kasımpaşa maçı öncesi şunu konuşuyorduk. İlk kez Galatasaray bu sezon 9 günlük bir maç arası verdi. Milli aralar dışında ki zaten milli aralarda tam kadro çalışamazsınız. Oyuncular gidiyor. İlk kez Galatasaray tam kadro halinde 9 günlük bir araya girmiş oldu. Hep konuştuk işte bu ritim bozar mı, iyi mi gelir? Çok iyi gelmediğini gördük Galatasaray'a. Yani ben çok daha iyi bir oyun bekliyordum Kasımpaşa maçında mesela. Oyun olarak ciddi ciddi sıkıntı çekti Galatasaray. Şimdi bir milli ara. Şu açıdan bakalım olumlu anlamda. Galatasaray herhalde uzun bir süre sonra ilk kez tam kadro olacak milli ara sonrasında. Yani Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez'in döneceğini düşünüyoruz milli ara sonrası ki zaten Abdülkerim milli takım kadrosuna alındı. Avusturya maçında oynar mı oynamaz mı bilmiyoruz ama iyi durumda şu anda. Davinson'un da milli ara sonrası döneceği kesin gözüyle bakılıyor. Planlama bu yöndeydi. Aurier'in yine milli ara sonrası dönüşünü bekliyoruz. Yani bu durumda Galatasaray'ın elinde sakat futbolcu kalmayacak. Tam kadro halinde ligin en zorlu dönemecine girecek Galatasaray. Ziyech zaten döndü takıma. Sakatlık sonrası iyi de bir grafik çizdi. Milli maçı da iyi geçirdi bence Fas milli takımıyla. Dolayısıyla milli aranın Galatasaray hani ritmi bilmiyorum ama sakatlık anlamında iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü bundan yaklaşık bir ay öncesine kadar olan süreçten bahsediyorum. Bir aylık süreçten çok ciddi sıkıntılar çekti Okan Buruk. 13-14 futbolcuyla işi döndürmeye çalıştı. Berkan işte stoper oynadı. Sağ bek Barış Alper Yılmaz oynadı. Sol bek oynadı Barış Alper Yılmaz. Farklı pozisyonlarda farklı oyuncular sürekli. Bir yama durumu Okan Hoca tarafından. Bunun önlenmesi adına ve kadronun genişlemesi adına. Mesela bir Beşiktaş derbisi hatırlıyoruz. Okan Hoca 85 dakika dokunamadı takıma. Çünkü kulübesinde oyuncu yoktu. Şimdi böyle bir tablodan Galatasaray çok daha iyi bir tabloya gelmiş oldu. Vinicius gol attı. O da biraz daha süreleri artacaktır. İşte Ziyech'in dönüşü derken Okan Hoca elindeki kadroyu bir anda 20 kişilik bir oyuncu grubuna dönüştürmeye başardı. Sakatlıklarında dönmesiyle. Hani bu anlamda ben milli aranın Galatasaray'a son derece olumlu geleceğini düşünüyorum.
Ben de kesinlikle katılıyorum abi bu konuda. Yani Galatasaray'ın bir anlamda ritmini de bozmuş olabilir ama bir anlamda da yani işte sakatların dönmesi vesaire derken daha faydalı olmuş olabilir ki Icardi de mesela bu anlamda daha da hazır hale gelmiştir diye düşünüyorum. Yani milli aradan sonra Galatasaray'ı daha tam kadro şekilde izleyebiliriz. Hani oraya belki yine ufak bir soru işareti ama genel anlamda tam kadro izleyebiliriz. Şimdi tabii milli ara olduğunda abi sen de biliyorsun ki biraz gözler transfere döner. Hani maç olmadığı için. Galatasaray'da da gündeme gelen farklı isimler oldu. Bizim de bugün konuşacağımız isim aslında Şili'nin genç yeteneği Dario Osorio ismi ve Osorio için yani Şili tarafından baktığımızda hani işte yeni bir Alexis Sanchez geliyor gibi bir benzetme de var. Sen oyuncuyla alakalı ne düşünürsün? Hani transfer etmesi zor da olabilir, genç bir isim sonuç olarak ama Galatasaray'ın artık transferde rotasını bu tarz isimlere de yönelteceğini söyleyebiliriz. Yani işte Zaha gibi, Ziyech gibi bonservisi elinde yüksek kontrat isteyen oyunculardansa biraz daha yüksek bonservis ödeyip daha düşük maaşlı ve sonrasında satış potansiyeli olan oyunculara yönelecek gibi gözüküyor Galatasaray.
Yani oyuncudan bağımsız bu tür profilleri görmek beni mutlu ediyor açıkçası transferde. Yani hep bunu söylüyoruz. Galatasaray'ın bu sezonki transfer politikasında çok ciddi yanlışlar vardı. Hep isme yönelildi, hep kariyere, yıldız oyuncuya yönelildi. Tabii ki bunun belli başlı ekonomik sebepleri vardı, limit sebepleri vardı. Bunu Sayın Erden Timur da açıkladı ama bu süreç daha doğru yönetilebilirdi. Yani sezon başında oyuncu satışı yapılabilseydi Galatasaray adına, ondan sonra o para çok daha faydalı oyunculara harcanabilirdi ama böyle bir süreç yaşadı Galatasaray. Bence dersler alınmıştır diye düşünüyorum. Yani eğer alınmadıysa bir sıkıntı, alınması gerekiyor çünkü. Yani her yıldız oyuncu alınmalı mı? Her kariyerli oyuncu gelmeli mi şeklinde bir soru mutlaka Galatasaray yönetiminin masasında olmalı bu saatten sonra. Scout sistemi Galatasaray'ın geçen sezon unuttuğu bir sistem oldu. Bu sezon daha doğrusu transferde. Belki şundan kaynaklı. Geçen sezon alınan scout transferlerinden çok beklenen verim alınmadı. Mesela Mathias Ross Jensen'in şu an ne olduğunu kimse bilmiyor. Yani kimse oyuncuya bakmıyor bile. Ne oynadı, ne yaptı. Tamamen unutulmuş bir isim şu anda Mathias Ross Jensen ki benim de şu an aklıma geldi mesela. Ben de uzun süredir bakmıyordum. Mesela yayından sonra çıkıp bakacağım ne yapıyor. Yusuf Demir yine aynı şekilde Galatasaray'ın bir bonservis ödediği bir scout transferi. Olmadı. Zaniolo mesela scout transferi değil ama geleceğe yönelik Galatasaray'ın para kazanabileceği bir transferdi. Yine olmadı. Yani en azından şu anda olmamış gözüküyor Galatasaray adına. Beklentiler çok daha farklıydı. O yüzden de belki yönetim bu anlamda biraz cesareti kırılmış olabilir ama kırılmaması gerekiyor. Galatasaray gibi ekonomik yapısı olan kulüplerin kurtuluşu her zaman şunu söylüyorum. Sacha Boey, Victor Nelsson gibi transferlerde. Yani mesela Galatasaray'ın çok başarısız bir sezonu, 13. bitirdiği bir sezon değil mi? Hatırlayalım.
Evet.
Tarihin en kötü sezonlarından bir tanesi. Ancak transferde gelen oyunculara bakalım. Sacha Boey o sezon geldi.
Nelson o sezon geldi. Barış Alper Yılmaz o sezon geldi Galatasaray'a. Berkan Kutlu o sezon geldi. Yani Galatasaray'a sahada katkı sağlayan isimler alınmış aslında o sezon ama politika şöyle yanlıştı. Hepsi genç ve scout transferi olunca işler çıkmaza girdi. Burada bir denge oluşturulması gerekiyor. Ne o sezon olduğu gibi sürekli scout transferi. Çünkü takımın o sezon generali yoktu. Abisi yoktu takımın. Takımın lideri yoktu. Ne de bu sezon gibi sürekli yıldız oyuncu transferi. Burada denge sağlanabilirse Galatasaray adına evet gelsin yıldız oyuncu tabii ki. Galatasaray'ın buna ihtiyacı var. Mertens profilinde, Icardi profilinde yıldızlar gelsin. Torreira gibi yıldızlar, Davinson gibi yıldızlar gelsin. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama biraz da Galatasaray'ın mutlaka geleceğe yönelik hamleler yapması gerekiyor. Mesela evet senin dediğinin Osorio oyuncu çok izlemedim, tanımadığım bir oyuncu ama profil anlamında baktığımız zaman evet Galatasaray'ın ihtiyacı olan profil bunlar. Yani bu şekilde 3-4 tane oyuncu alırsınız. İkisinden bile siz fayda sağlasanız ekonomik anlamda ve sahada performans anlamında ciddi bir iş yapmış oluyorsunuz. Yani yönetimi mutlaka yeni sezonda buna yönelmesi gerekiyor ama işte bunun için de ekonomik bir güç gerekiyor. Nedir bu ekonomik güç? Gelir. Galatasaray'ın mutlaka sezon sonunda bazı oyuncuları satması gerekecek diye düşünüyorum. Buna mecbur. Mesela örnek veriyorum. Davinson ve Nelson lüks bence Galatasaray için. Yani bu kadar çok iyi iki stoper, iki yabancı stoperin ki Abdülkerim Bardakçı da var zaten bunların içinde. Bu kadar çok iyi iki yabancı stoperin aynı anda takımda olması doğru mu? Bu tartışılır bir mevzu mesela. Bir tane çok üst düzey profilde bir stoper. Bir de onun yedeği biraz alt seviye bir stoper olsa mesela genç çok daha faydalı bir rotasyon olur Galatasaray adına. Şimdi mesela lig dönüşü kim oynayacak Galatasaray'da? Bir tanesi kulübede oturacak stoperlerden. Bu bir sıkıntı. Yani o yüzden de Galatasaray şu an para ediyorken, teklifler varken Davinson ve Nelson'dan birini satarsa sezon sonunda ve onların yerine daha genç potansiyelli bir stoper alırsa mesela ya da Emin Bayram gelebilir. Çok iyi bir sezon geçiriyor bence Belçika'da. Kaan Ayhan var zaten. Yani Galatasaray bu şekilde çok daha doğru transferi ve parayı yönetiyor olabilir. O yüzden de yeni sezonda yönetimin mutlaka Osorio tarzında oyunculara yönelmesi gerekiyor. Çünkü Osorio'ya baktığımız zaman zaten yeni gelmiş Midtjylland'a. İşte Midtjylland almadan önce bu oyuncuyu almak gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Biz zamanlamayı hep yanlış yapıyoruz. Şimdi örnek veriyorum işte Midtjylland, Molde, Kopenhag oyuncuyu alıyor, parlatıyor. Sonra diyoruz biz alabilir miyiz? Oyuncu oluyor 20 milyon euro. Yani o yüzden de burada Galatasaray'ın ya da diğer Türk kulüplerinin mutlaka bence Güney Amerika pazarına girmesi gerekiyor. Bir, Afrika pazarına girmesi gerekiyor. Mesela Gift Orban diye bir oyuncuyu mesela alıp Nijerya'nın bir takımından getirebiliyorsunuz. O oyuncuyu parlatabiliyorsunuz. İşte bizim kulüplerimiz bunu yapmıyor. Mutlaka böyle oyuncuların da gelmesi gerekiyor. Yani oyuncu Belçika'ya gidip parladıktan sonra alamıyorsunuz zaten bu futbolcuyu. Parlamadan sizin bulmanız gerekiyor. Burada yönetimlerin mutlaka bu işe ciddi bir para ve emek harcaması gerekiyor bence.
Galatasaray'ın da abi aslında yani son şöyle dönemlere baktığımızda bu tarz denemeleri çok sayıda oldu. Şimdi Osorio ile alakalı son bir şey söyleyeyim. Bu konuya geçeceğim ama Galatasaray scout ekibinden özellikle Arnavutluk Şili maçını stat'tan takip edenler olmuş ve o maçta da oyuncu 87 dakika sahada kalıyor. Fena da bir performans göstermemiş. Yani bu anlamda izlemeler de devam ediyor. Şimdi scout transferi demişken abi, yani Galatasaray aslında senin de verdiğin örnekler vardı. Mesela bir örnek benim aklıma şimdi geldi. Yani Galatasaray Sacha Boey'u transfer etti ve Sacha Boey başarılı oldu sonuç olarak. Hem sportif anlamda size bir katkı sağladı hem de giderken para kazandırdı. Ama benzer profilde siz aslında yine bir Fransız bek almıştınız, Lionel Carol'ü, ve o da başarısız oldu. Yani bu denemelerin aslında sayıca artması da önemli. Barış ve Kerem özelinde de şunu söyleyeceğim. Mesela Barış ve Kerem Galatasaray'ın ilk aldığı yerli kanat oyuncuları değildi. Galatasaray onlar gelmeden birkaç yıl önce de Yiğit Gökoğlan'ı transfer etti. Ama Yiğit'ten bir performans alamadı Galatasaray. O da başarısız bir transfer oldu. Yani bu transferlerin sayısı arttıkça, aralarından başarılı olanlar da çıktıkça bu şekilde size fayda sağlayacaktır. İşte Jensen yani faydalı olabilirdi. Belki hala olabilir ama şu ana kadar olmadı. Marcao'yu aldınız, Marcao oldu. Nelson, tabii Nelson biraz daha yüksek bir bonservisle gelmişti. Yani çok hani sürpriz bir transfer de diyemeyiz onun için ama bu tarz denemelerin artması aslında Galatasaray için de bence gelecek açısından işte Barış Alper gibi, Kerem gibi hem saha içerisinde büyük bir katkı sağlıyor hem de giderken de size ciddi anlamda para kazandıracak oyuncular diye düşünüyorum.
Kesinlikle, yani cesaret kırılmamalı burada. Evet, başarısız olabilirsiniz. Bu çok normal. Yani aldığınız 10 oyuncunun bence 5'i ekonomik ve sportif anlamda performans veriyorsa bence bu güzel bir yüzdedir. Scout transferinden bahsediyorum. Yani çünkü böyle oyuncuları almanın belli başlı riskleri var. Oyuncunun yeni bir ülkeye gelmesi, genç olması, adaptasyon süreci, gelişiminin nasıl olacağını bilemiyorsunuz. O bir soru işareti, tahmin edebiliyorsunuz ancak. Tabii ki hazır oyuncuyu almak daha risksiz gözükse de ekonomik anlamda size ciddi külfetler doğurabiliyor. Mesela işte Zaha, Ziyech baktığınız zaman sportif anlamda riski minimize edildi transferlerde ama bazı sebeplerden dolayı bu oyuncular beklenen performansı gösteremedi. Mesela Tete konusunda eleştiri olabilir ama ben oyuncunun bir şekilde Galatasaray'a en azından para kazandırıp gidebileceğini düşünüyorum. Yani Brezilyalı bir oyuncu. Bir kere Brezilyalılara karşı transfer piyasasında bir pozitif ayrımcılık her zaman vardır. Oyuncu Brezilyalı, oyuncu genç, oyuncunun bir background'u iyi, scout raporları çok iyi. Dolayısıyla Galatasaray diyelim ki olmadı dedi Tete'den. Satar Tete'yi bence, bir şekilde bir gelir elde edebilir. Maaşı yüksek olmasına rağmen. Yani Karol örneğini verdin. Galatasaray Karol'ü aldı, oynattı. Belirli bir süre fayda da sağladı ama evet, beklenen çizgiye gelmedi ama ekonomik anlamda da bir zarar uğramadı Galatasaray bu transferden.
Evet.
Bu da önemli. O yüzden de bu tür transferlere mutlaka bence yoğunlaşılmalı.
Çok teşekkür ediyorum abi değerli yorumların ve aktardığın bilgiler için. İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Onlar da her zaman olduğu gibi izleyerek bize destek oldular. Yayın bittikten sonra yorumlar kısmına tüm bu konularla alakalı düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Yayını beğenirseniz eğer daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşmamızı da sağlayabilirsiniz diyelim. Futbol Plus'ta yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.